Bu seviyede, kim olduğunuzu ve yüce kaynakla olan bağınızı bütünüyle hatırlarsınız. Evrensel planda, tanrısal yaratıcılar olarak, Yaradan adına sonsuz dünyaların inşası için gönderilmiş benzersiz ışık parçalarısınız. Bu evren için belirlenmiş bütünsel plana dair farkındalık, özünüzde mevcuttur. Ve bu planda oynayacağınız rol, ruhsal bilinciniz tarafından sezgisel olarak zaten bilinmektedir. Yine de kozmik bilinç seviyesinde, kökenlerinizi ve kimliğinizi hatırlama düzeyiniz zaman zaman değişebilir. Can olarak, sizler Tanrı'nın ışınısınız. Harikulade birer ışık varlığısınız. Kendinizin farklı yönlerini, alt ışınlarınızı evrenin çeşitli noktalarına yansıtarak, aşkın ruhlar ya da öz parçalar olarak farklı boyutlarda, galaksilerde, yıldız sistemlerinde ve dünyalarda tezahür edersiniz. Ve bugün, dünyada fiziksel bir bedende yaşamayı seçmiş olan siz, boşlukta yolculuk etmeyi, yeni dünyalar yaratmayı ve o yaratımların içinde deneyim kazanmayı kabul etmiş bir kıvılcımsınız.